Bugün size kök çakrayı dengeleyen gıdalardan bahsedeceğim. Eğer son zamanlarda güvende hissetmiyor, kaygılı hissediyorsanız bu sebzeler tam size göre. Kök çakra vücudumuzun en alt kısmında yer alır. Toprakla bağımızı temsil eder. Dengede olmadığında korku, güvensizlik ve huzursuzluk hissederiz. Peki ne yemeliyiz? Havuç. Toprağın altında büyür, enerjisi ağırdır. Bizi yavaşlatır, sakinleştirir. Patates. Fiziksel olarak da doygunluk verir. Zihni burada ve şimdiye getirir. Pancar kanı temizler, içsel direnci artırır. Bu sebzeleri özellikle haşlanmış ya da fırınlanmış şekilde tükettiğinizde bedeninizdeki o dağılma hissi yerini güvene bırakır. Kök çakra güçlü olduğunda hayat karşısında daha sağlam dururuz. Bu sebzeleri düzenli olarak tüketmek enerji alanınızı köklendirir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız abone olun ve hangi çakra ile ilgili içerik istediğinizi yorumlara yazın.